Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni serimize hoş geldiniz. Ben bayağıdır kanala video atmıyordum. Yanımda arkadaşım da var. Şimdi benim videolarım hiç şey değildi. Mikrofon değildi. Yani mikrofonum vardı ama ben nasıl yapılacağını bilmiyordum. Eskiden küçüktüm yani biraz. Yine küçüğüm ama artık bilebiliyorum. Yanımda arkadaşım Arda var. İşte Berk var. Ama Arda'nın hesabıyla geliyor. Hoş geldin Berk.
Hoş bulduk.
Buraya da biz sizin için bir yazı hazırladık. Merhaba, ben Efe. Ve
Ve ben B.
Berk arkadaşım. Yani ben Berk. Benim ismim aslında Efe Berk. Onun da adı Berkcan ama yani Efe Berk. Arkadaşlar bu bizim yeni videomuz.
İlk videomuz.
İlk videomuz değil. Ben önceden video çekmiştim. Komut blokları vesaire. Bugün size bayağıdır video çekmediğim için bir ilk önce video girişi yaptım. Videoların devamı gelecek. Bunu unutmayın. Facecam'li, mousecam'li falan videolar gelecek. Unutmayın bunu. Bu tabii sizin like'larınıza bağlı. Şuradan bir abone butonunu çökertirseniz seviniriz. Sizin için bunu hazırladık. Yarım saattir uğraşıyoruz ama bu pek bir şey değil tabii ki de. Bizim videolarımız gelecek. Daha çeşitli videolarımız. Genellikle Minecraft videosu gelebilir. Bazen video atamadığımızda da üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü bazen müsait olamıyoruz. Veya çekesimiz gelmiyor. Öyle diyelim. Bazen arkadaşım Arda'yla da çekebiliriz. Belki de çekebiliriz. Ama genellikle ben olacağım. Çünkü kanalın sahibi benim. Ve ben onlar da benim videomda yanımda oluyorlar. Bazen de tek çekebilirim yani. Bunu unutmayın. Yani arkadaşlar biz bir video daha atacağız bugün. Büyük bir ihtimal. Bedwars videosu. Arkadaşım Berk bayağıdır Minecraft oynamıyordu. O yüzden Minecraft'ı biraz unutmuş olabilir.
Evet.
Lütfen yorumlarda düzgün yorum yazarsanız seviniriz. Videolarımızı da abone, like atarsanız sevinirim. Berk'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Aşağıda linkini veririm ben size. Onun da kanalına abone olursanız seviniriz. Dediğim gibi Minecraft videoları gelecek. Üzülmeyin. Gel Berk, bir video bitişi yapalım.
Hadi yapalım.
Videomuzu inşallah beğenirsiniz. Gelecek videoları da peki. Gel yanıma.
Geldim.
Biraz sesli konuş.
Geldim.
Evet. Yarın görüşmek üzere. Yeni videomuzda like'ları çökertin ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.